Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an PUBG Mobile oynuyorum. Videodan önce maça girdim ben. Ve video çekmeye karar verdim. Şu an ben şurada bir bot geldi eve. Onu öldürdüm. AKM falan var işte. 72 kişiyiz. Bir kilim var. Çok kötü bence. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız. Çünkü kanalda daha yeni bütün videoları sileceğim ve yeni video atmaya çalışacağım. Yani okul tatilinin de bitmesine az kaldı biliyorsunuz. Virüsten dolayı okulda tatil olmuştu. Tatil bitene kadar video çekeceğim. Bu arada hiç dışarı çıkıp adamlara bakmadım. O yüzden zaten bir kilimiz var. Geçen videoda 7 kill almıştım. Şu an onu geçmeye çalışıyorum ama geçecek gibi durmuyoruz. Çünkü bazen şansa çok kill alıyoruz. Hala kask falan bulamadım. Kask olsa çok iyi olur. Çanta, kask, yelek. Alana da uzaktayız ya baya. O yolu nasıl gideceğiz biz? Sonunda bir kask bulduk. Bu arada çanta yok mu ya? Heh, çanta gördüm. Çanta. Al şunu. Mermilerini. Ne yapıyorum ben ya? Al şu AKM'yi. Zaten sabahtan beri bir şey bulamadım. Şuradan çıkalım. Diğer yerlere bakacağım şimdi ben. Kapı niye açılmıyor? Arkadaşlar geçen videoda oyun bayağı bug'a girmişti. Yani o yüzden loot yapmak zor olmuştu. Hatta videoyu kapatmak zorunda kaldım. İnşallah yine bir sıkıntı olmaz videoda. Adam var. Çabuk AKM mermisi bulursam gideceğim. Hah. Yok bu silah sevmiyorum ben. Acele yelek veya mermi bulmam lazım. Lampiyle dalacağım arkadaşlar. Nereden ses almıştım?
Önce bir loot yapalım. Sabahtandır loot yapıyorum, hiçbir şey bulamadım. Arkadaşlar sabahtan beri loot yapıyorum. Hiçbir şey bulamadım ya. Ben buradan gideceğim alana. Alana gitmek daha iyi abi. Sabahtan beri bir şey bulamadım ya. Bir mermi bile bulamadım. Gerçi UMP mermisi var da AKM'nin mermisi az. Yani 27 mermiyle kim idare edebilir? Şu an acele alana gideceğim ve bir yerden loot yapmamız lazım. Kilimiz de çok kötü, lootumuz da. Bu video çok iğrenç oldu. Bir daha Novapero'ya atlamayacağım. Orada kill çıkmıyor. Yani Pochinki Rozo'ya atlıyordum hep. Bir kere değişiklik yapalım dedim ama iyi olmadı bu. Arkadaşlar tutabilirdim. Ama işte lootumuz güzel değil. Bir de çok abone olursak yani 100'ün üzerine geçersek, bak 10.000 falan istemiyorum. 100'ün üzerine geçelim. PUBG Mobile UC çekilişi yapacağım. Ve klasik sandık birleştirip videosunu çekeceğim. Bir sürü klasik sandığı birden açacağım. Şöyle militereye gidelim bence, oradan loot yapalım, sonra alan nereye küçülürse o tarafa doğru. Bir haritaya bakalım. Neredeyim? Şöyle militereye gideceğim. Bu arada sesim geliyor mu? Bazen gidiyor olabilir çünkü telefonun hatasından dolayı. Arkadaşlar ben burayı durduracağım. Çünkü uzun zaman alır şimdi oraya gitmem. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar kill alma zamanı geldi artık. Drop da attılar. Kurtuluyoruz artık bu berbat loot'tan. Şu sağlık içeceğimizi içelim. İçsene ya. Acele gidip acele drop'u çözeceğim, acele. Arkadaşlar drop'a gideyim dedim ve sonum bu oldu. Yani öldüm. Çok kötüydü ya. Birini bayılttım. Diğerini bayıltamadım. Tam lootumuzu yeniliyorduk ve öldük. Dikkatli olamadım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolar için bay bay. Bir de 100 abone olun çekilişi unutmayın.